Herkese selam arkadaşlar. Türbe Delisi kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Osmanlı devrinin 9. Şeyhül İslam'ı ibn-i Ahmed Kemal Paşa ilgili videoyu yayınlayacağım. Türbesi Edirne Kapı Necati Bey 2 nolu ada içerisindedir. Hepinize iyi seyirler dilerim. Osmanlı alimlerinin en meşhurlarından ismi Ahmet bin Süleyman bin Kemal Paşa'dır. Lakabı Şemseddin'dir. Dedesi Kemal Paşa'ya izafeten İbni Kemal ve Kemal Paşazade isimleriyle tanınmıştır. 1468'de doğdu, 1534'te İstanbul'da vefat etti. Bir ümera ailesine mensup bulunan İbni Kemal Paşa, ailesinin nezaretinde iyi bir tahsil görmekle beraber zamanının geleceği icabı önce askeri sınıfa girdi ve sipahi olarak 2. Beyazıt Han'ın seferlerinde iştirak etti. Daha sonra ilmiye sınıfına geçti. İbni Kemal Paşa, Molla Lütfi, Kestelli ismiyle meşhur, Müsluhiddin Mustafa Efendi, Hatıpzade Muhyiddin Mehmet Efendi meşhur alimlerinden ilim öğrenip icazet diploma aldı. Tefsir, hadis ve fıkıh ilimlerinde derin alim olarak yetişti. Edirne'de Taşlık adıyla tanınan Ali Bey'in medresesine müderris olarak tayin edildi. Burada müderris iken padişahın emri ile Tevarih Ali Osman adlı tarihini yazdı. Daha sonra Üsküp'te İshak Paşa Edirne'de, Halabiye Edirne 3 Şerefeli, İstanbul'da Sahn-ı Seman medreselerinde ve Sultan Beyazıt medresesinde çok alim yetiştirdi. Bu vazifelerinden sonra Rumeli Kazaskeri, peşinden de Anadolu Kazaskeri oldu. 1520'de ise Şeyhülislamiyye tayin edildi. 8 sene bu vazifede bulundu. 16. asrın ilk yarısında Osmanlı kültürünün en büyük müessili olarak görülen İbni Kemal Paşa bütün vaktini ilme veren alimlerdendir. İlmi ile büyük bir şöhret kazandı ve zamanındaki pek çok alim bazı meselelerde ona başvurur oldu. Bir kısım ulema da yazdığı eserleri tasih, kontrol maksadıyla ona gönderirlerdi. Ahlakı güzel, edebi mükemmel, zekası ve aklı kuvvetli, ifadesi açık ve vecip olup iki dünya faydalarını bilen ve bildiren pek nadir simalardan biriydi. Cinlilere ve fetva verirdi. Bunun için Müfti-üs Sekelayn insanların ve cinlilerin müftüsü adı ile meşhur oldu. Büyük bir alim olduğu gibi güçlü bir tarihçi, değerli bir edip, kuvvetli bir şair idi. Büyük velilerin teveccühünü kazanmıştı. Kanuni Sultan Süleyman Han zamanında Zembelli Ali Efendi'den sonra Osmanlıların 9. Şeyhülislam'ı oldu. Bu makamda bulunduğu sürede dahili ve harici din ve mezhep düşmanlarına karşı ilmi ve yazdığı kitaplarıyla mücadele etti. İbn Kemal Paşa ashab-ı kiram düşmanlığı, Doğu Anadolu'da yer yer büyümeye başlayan fitneye karşı ehli sünnet itikadını bütün gayretiyle müdafaa etmiş, yazdığı risalelerle Yavuz Sultan Selim ve Kanuni Sultan Süleyman Han'ı Safailere karşı mücadeleye teşvik ettiği gibi Kanuni'nin Şeyh Tamassah'a gönderdiği mektupları da bizzat kaleme almıştır. Kefevi İbn Kemal Paşa için bazı rivayetleri bazılarına tercih edebilmesi bakımından mezhepte Hanefi mezhebinde tercih sahibidir demektir. Bazı ulema da onun için Mısır'da İmam-ı Suyuti ne ise İstanbul'da ve diğer beldelerde de İbn Kemal Paşa odur, her ikisinin de asrının süsüdür demişlerdir. İbn Kemal Paşa ekserisi muhtelif risaleler olmak üzere 300 civarında eser yazdı. Bu eserlerinden çoğu yazma olup 36 tanesi Ahmet Cevdet Paşa tarafından yayınlandı. Fetvaları usul ilminde, Tayir Üt Tenkih, kelam ilminde, Risale-i Müezziye Akaid ve Fıkıh'ta, Müerriç Ülkulub Telvih Haşiyesi, Risale-i Münire Hidaye Şerhi gibi eserleri vardır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.